Yolun güzelliğine bak ya. Vallahi billahi. Efsane. Şöyle bir yolda olduğum zaman gerçekten Bali'de olduğumu anlıyorum ve mutlu oluyorum. Gerçekten ama efsane bir yol yani. Var ya içim her gün sabah geliyorum buraya. Yolun sonuna kadar gidiyorum. Bırakıyorum ve geri dönüyorum. Belki de denize gidiyorum burada. Ha, efsane bir yol ya. Şu yolun güzelliğine bakar mısın? Bizim birazcık şeyi andırıyor. Yol düz olsa eee, Beşiktaş'tan Ortaköy'e giden yolu andırıyor. Ama bak burada bile inşaat var. Neyse biz yeşile bakalım.